Otur dayı otur. Geçmiş olsun.
Sağ olasın paşam.
Kaybın büyük mü dayı?
Memleketimiz sağ olsun.
Kimin kimsenin yok mu?
Evlatlarımı hep de şehit vermişim.
Bak be dayı. Bak devlet sana yardıma geldi. Ne istersin devletinden?
Bir şey istemiyor paşam. Biz yedi düvelinden harp etmişiz. Koca memleketi yeniden kurmuşuz. O bize yeter.
Üzülme dayı. Bu halin çaresine bakacağız.